Selamlar herkese. Bugün bisikletle bir tur atacağım. Onu da göstereyim dedim. Bu bisiklet taşıyıcısını takması, çıkartması nasıl oluyor? Hem de bir gidip eğer şey olursa, geç kalmazsam, üşengeçlik yapmazsam bir Zürich'e kadar gitmeyi düşünüyorum. En kötü Zürich Havaalanı'nın oralarda bir 2-3 tur atarız. Şimdi bunu takacağım. Nasıl takıldığını göstereyim. Anhängerkupplung denen hadise, yani çeki demiri ne takılan bir hadise. Şu bisiklet taşıyıcısı şurada altındaki topuza yerleştiriliyor. Göstereceğim şimdi zaten. Almanya'da plakayla kullanma zorunluluğu var. Onun için arabanın plakası neyse ona da bir plakaya takılıyor bu şekilde. Mecburi elektrikli olmak durumunda. Çünkü freni, işte sinyalleri ve geri vites lambasını buradan birebir şey olması için. Evet, şu kapağı açmak için plastik şeylere ihtiyacım var. Bunları ben set olarak internetten siparişini verdim. Yani 5-6 euro bir şeydi. Yalnız bu çok beğenmedim burayı açabilmek için. Yani tam girişi iyi değil. Ufağını alıyorum. Yani tamam, zorlasam tabii ki açarım ama en uygun şunu buldum. Kamp çatal bıçak şeyini. Valla şu kaşıkla çok rahat açılıyor. Şöyle sokuyorum. Daha rahat açılıyor galiba. Heh, böyle. Zaten şu kısım geldikten sonra ağır ağır çekiyorsun. Alttan da şurada da yuvaları var. O yuvalarını da göstereyim. Şu yuvalara giriyor işte. Karşılığını denk getirince zaten tık diye oturmuş oluyor. Bayağı da tozlanmış. Burada da şu kapağı çıkartıp topuzu takıyoruz. Tesla'nın çeki demirini sipariş vermiştim. Arabayı şey yaparken konfigüre ettiğin sitede ekliyorsun, çıkartıyorsun. Şöyle bir çantası. İçinde her şeyin yeri var. Şunu da anahtarı takıp şunu açık konumuna getirerek, kapalı ve açık konumuna getirerek bayıldı bu. Bayıldı. Yine GoPro'ya mı kaldık? Ne yaptık ya? %90 şarjı bitti. Gimbal'ı. Şöyle bir ayak var. Belki bu işe yarar. Hiç yoktan iyidir. Nerede kalmıştık? Ha, şeyi gösteriyordum. Nasıl takılacağını. Anahtarı takıp bir kapalı konumu var, bir açık konumu var. Açık konumdayken bu böyle öne gelebiliyor. Öne geldikten sonra da ileri itiyorsun. Kilitlendi ileride. Şu an takmaya müsait durumda. Lütfen kapanma. Hadi bakalım. Şimdi ne yaptık abi? Önü kilidi açık konumda ileri iterek çevirdik. Kilitlendi. Bunu da şak diye kilitliyoruz. Olay bu. Kilitledim ve şeyi de çektim. Kilidini kilitledim ve kilitten çektim. Ondan sonra zaten açılmıyor kilidini takmadan. Sapasağlam oldu. Bu kabını da çıkartıp yerine koyuyoruz. Anahtarını da içine atıp şu şeyini de takıyorum. Bu kadar. Bunda göstereceğim şey başka yok. Bu aleti internetten 50 euroya aldım.
İkinci el kullanılmış. Bayağı ağır bir dalga ama zaten ayda yılda bir kullanacağım için fazlasıyla yeter diye düşünüyorum. Şöyle beni alıyor mu? Sadece topuza geçirdim. Yerini bulup aşağı ittiriyorsun. Bu kadar diyecektim. Tam değilmiş. <laughs> O öyle şey değil. Aşağı ittirdik. Ondan sonra kilitliyorduk. Heh. Bu geri gelmesin diye. Aynen. Abi şu kilit sistemi. Şu kilit sistemi. Şunu hafiften aşağı bastırıyorum. Boşa çıkıyor. Bunu itip kenarıya çevirdiğimde bunu artık açıp kapatabilme şeyi geliyor. Şunu kaldırdığımda hadise boşa düştü. Şu an kaldırabilirim. Gelip takıyorum. Tak diye geçiyor zaten. Ondan sonra şunu aşağı indirdim mi? Şöyle şeyini de ayarlayayım. Heh. Şöyle takıyorum. Basıyorum. Tak diyor zaten. Sona geliyor. Bu kilidi de kilitledikten sonra şöyle açılmasının imkanı yok. Cillop gibi oldu. Böyle. Fişini de takalım. Çevirmeli değil. Direkt dümdüz takıp şurası da kapanıyor. Şimdi bisikletimizi takalım. Çift bisiklet ve 50 kilo taşıma kapasitesi var. Şu kısa kol ön bisikleti tutup şu arka kolda buradan desteklenerek şu orta gövdeye şu yaslanıp buradan da bağlandı mı iki bisikleti de tabii ki tekerlerinden de sabitleme şeyleri var. 1, 2 ve 3. Şu ortadan tam şu şeye oturuyor. Bunu böyle taktıktan sonra sıkılıyor. Çektin mi kendi kendine sıkıyor. İkincisi ve üçüncüsü. Şimdi mesela ne oldu? Aa, kapak açık kaldı. Ve bu şekildeyken de kapak kapanmaz. Onun için de burada şeyi var. Şunu bir açıyoruz. Ve şuradan bunu çevirerek kenara aldım şunu. Göründü mü? Böyle kilitli ya. Bunu çekerek kenarıya aldım ki şu abiyi geri getirebileyim. Aynen bu şekilde de yatırarak bagaj kapağını açıp kapatma işlemini yapabiliyoruz. Yani ağır, şu demir olduğu için ağır biraz, taşıması falan pek iyi değil ama yani her türlü iş görür. Ve her gün kullanmadığım bir şey olduğu için çok fazla şey olmuyor. Az önce <laughs> ekranı bununla tutturdum. Bunu kapatalım.
Tekrardan yer itip şunu çat diye kapatıp bunu da pat diye kilitliyoruz. Şu şuraya gelmesi lazım ki şöyle geri çektiğinde o oradan şey yapmasın. Bu da aynı şekilde buradan şu öbür demire kilit göndererek sabitlemiş oluyor. Bakalım ekrana geldiğimizde. Evet, bu yine mavi. Tabii ki fişi taktığımız için otomatik algılıyor. Arkada römork olduğunu algılıyor artık. Bisiklet de olsa, tekne de olsa, ne olursa olsun römork olarak algılıyor. Şimdi şey yapalım. Lambalarımızı yakalım ve dörtlülerimizi yakalım. Tabii şu çantayı buradan alayım ya. Çantayı burada götürmeyeyim. Son durumumuz bu. Bu şekilde seyahat edebiliriz artık. Hız limiti yok diye biliyorum. Yani bu bisikletle taşırken 140, 150 gidilebiliyor diye biliyorum. Ayarlama yapmaktan <laughs> şey yapamadım. Şu an GoPro'ya geçtim yine. Kapatıyor gerçi ama az önce iPhone 13 Pro'da çekiyordum 4K 60 FPS. Ha, şu an 30 FPS'ymiş bu. Bunu 60 yapsam mı acaba? Bu da 4K 30 kalsın. Wide, geniş açı. Neyse, gidip iki tur atalım ya. Bugün izinli günüm. Bugün Perşembe. Normal pazartesi salıdan farklı izin kullanıyorum. Çünkü şeyle alakalı. Pazartesi salı çalıştığım için bayramdı ve at çiftliğinde çalıştığım için bir at organizasyonu oldu. Küçük yaş grup çocuklar için. Bambini Trophy diye. Onların turnuvası vardı. Orada şeyler yaptık işte, büfe falan kurduk. Onun için ben de pazartesi salı günü çalıştığım için perşembe günü izin yapıyorum. Haftaya yine normal şekilde devam edeceğim. Evet, kamerayı açalım. Bu şekilde görünüyor. Şimdi Zürih'e doğru gideceğim. Aslında Zürih'in içine gidip gölün kenarında sürmeyi düşünüyorum. Ama geç kaldım. Saat 4'ü çeyrek geçiyor. Şimdi bir saat sürse oraya 5'i çeyrek geçecek. 6.30 7 gibi aslında yapabilirim ya. Bir tur fena olmaz. Ama eve geç kalacağım. Akşam da yemeğe gideceğiz. Oraya geç kalmak istemediğim için acaba ta Zürih'e gitmesem mi diyorum. Bir de Zürih trafiği de çok yoğun oluyor. İş çıkış saati olduğu için. Onun için bugün havaalanı yapalım ya. Geç de kaldım zaten. Bu hafta böyle olsun. Şöyle yapalım. Zürih'i illa bir gün gezeriz. Kesin gezmemiz lazım. Yani orayı kesin çekmem lazım. Bir de Alp Dağları'na çıkmak istiyorum. Tesla Model Y Standard Range ile Alp Dağları'na çıkabilir miyiz bakalım. Dostum bir yol vereydin ya. Bizi salsaydın ya. Şimdi bu bir de geri gelmesin. Arabayı kaldıracağım derken. Neyse, ne diyorduk? Eğer unuttuğum bir randevum falan yoksa yazlık tekerlerim var. Tabii ki hani daha kış gelmedi. Oralarda kar yok. Kışlık tekerlerle de kışın da deneyebilirim. Kışın ayrı güzel. Öyle. Şimdi bayağı gidelim. Aa evet, bizim şey çalışıyor da. Hayret. Biraz gazlayalım.
Şu bisikletin hızlı virajlardaki tepkilerini bakalım. Kameradan da olsa. Hafif bir sallantı var. Tabii ki rüzgarla doğru orantılı. Bilmiyorum görünüyor mu kameradan. Ama tabii ki bağlı olduğu için de hiçbir sıkıntısı yok. İyi yani, güvensiz bir durum şey yapmıyor. Dikkat ettim sadece benimkinden böyle bu kadar sallanıyor diye. Diğer şeylere baktım, bisiklet taşıyanlara. Onlarda da aynı böyle sallanıyor. Ha, bazısı şunu da arabaya sabitliyor, şu sallanan şeyi. Tabii ki onlarınki sallanmıyor. Ha, bu arada camla alakalı bir şey söyleyeyim. Bu niye böyle oldu ya? Cam değiştirdikten sonra bir değişiklik oldu mu? Ondan bahsedeyim. Geri dönüşte rüzgar sesi daha fazla aldığımı hissettim ya. Böyle dedim Allah Allah, bu kadar ses oluyor muydu acaba diye. Yoksa ben tribe mi girdim diye düşünüyordum. Muhtemelen tribe girmişimdir diye düşündüğüm için pek sallamadım. Dedim ya benim tribimdir galiba. Ama yine de dediğim gibi hani böyle bir fazladan bir ses, uğultu, rüzgar sesi var gibi geldi. Ertesi gün birkaç gün sonra işte bir Tesla'nın forum sitesinde aynı benim gibi Carglass'tan değiştiren bir adam, birisi şey yazmış. Ya işte çok uğultu var. Acayip bir rüzgar sesi arttı. Öyle bir sorun var. Bir de şey yazmış. Bak şu üfleme, bak şimdi geldi. Az önce yoktu. Ama klimayı da yeni açtım. Belki onunla alakalı bir şey vardır. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Az önce şu rüzgar yönünü yönlendirebildiğim şöyle şey yaptığım şey görünmüyordu. Hem burada hem burada. Adam bir de onu yazmış ya, ben de o da gitti demiş. Yani o artık o rüzgar akış yönünü şey yapamıyorum falan diye. Az önce ben de açınca o olmayınca Allah Allah dedim. Ben de mi o da mı gitti falan diye düşünmüştüm. Ama geldi. Demek ki klimayı ilk açtığında onun gelmesi yine bir dakika falan sürüyormuş. Çünkü arabaya bindiğimde az önce kapalıydı klima. Daha yeni açtım. Öyle bir detay vereyim. Sanki rüzgar bir tık daha sesi fazla gibi geliyor. Bana da öyle. Ama bilmiyorum. Yani tam da emin de değilim. Keşke şeyi deneseydim ama. Ya bir ses desibel aletiyle öncesi sonrasını ölçebilirdim. Keşke ölçseymişim. Neyse, buradan tekrar kamerayı açalım. Hemen şuradan bir suyumu falan alayım İsviçre'de. Çünkü havaalanının oraya gideceğim. İşletme var ama gün batana kadar çalışıyor. Onun için ben gittiğimde kapalı olmuş olabilir. Riske atmak istemediğim için buradan şeyimi alayım, suyumu alayım. Ondan sonra devam edelim. Come on, come on Leute. Haydi bakalım. Sizi bekliyoruz bir saattir. Aa.
Çok ağırdan alıyorsunuz her şeyi. Sinir bozucu bir alet bu GoPro ya. Bir de bu selam verme olayı. <laughs> Bilmiyorum, göründü bu karşıdan. Şeyde motordayken de şey yapıyor. Ya sıkıntı değil. Selam verilmesi konusunda şey değil. Ben utanıyorum. Ya utanmıyor değil. Nasıl söyleyeyim ya? Nasıl anlatabilirim onu? Selam verme mevzularında böyle ben takıntılıyım. Acaba işte verse ya ben vermem. Benim için önemli değil. Ama veriyorlar. Ben acaba onlar verir de ben onlara karşılık vermezsem ayıp olur diye şey yapıyorum. Tribe giriyorum yani. Çünkü 5 Tesla'nın 3 tanesi selam veriyor. Ben çok sevmem öyle selam vereyim şeyinde değilim. Motorlayken de tribe giriyorsun. 10 tanesinden 8-7 tanesi selam veriyor. 3 tanesi vermiyor. Ben vermeyelimci tayfadanım. Çünkü hani sürekli bu sefer motorcu geliyor, ona selam vereyim. Ya boş ver. Geç abi. Ha, geç git. Selam vere vere bitmez çünkü. Yaz döneminde motorculara selam vermekten şeyi yapamıyorsun yani. Rüzgar sesi alıyor muyum? Duyuluyor mu? Şu an rüzgar sesi var hafiften. 90'la gidiyorum. Değil mi? Sanki biraz rüzgar sesi var gibi. Yani öncekinde bu kadar var mı? Yani belki o da böyle miydi? Ya da ben mi tribe giriyorum? Bilmiyorum. Bilmiyorum ya, artık oldu. Yani orijinal mi dedim? Orijinal dedi. Bu arada 1400 euroymuş şeyde. Tesla'da değiştirsem. Fiyatı 1400 euro. Muhtemelen kasko da karşılayacaktı aslında onu. Carglass'a yaptırdık. Yapacak bir şey yok ya, olsun. Nereye park edelim? Evet. Bar kapalı. Suyu almakla iyi etmişiz. Kapalı görünüyor daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Aha. <laughs> İlk gelen uçağa bak. Leblebi gibi uçak geldi. Oo, karşıda ne o ya? Singapore Airlines mi? Neymiş o? Şimdi bisikletimizi indirelim. Biraz turlayayım. Dediğim gibi burada bir şey var. Kafeteryası var. Ufak atıştırmalıklar ve içecek şeyler bulabildiğin. Ama kapalı. Böyle de bir menü.
Geniş açıda olduğu için belli olmuyor muhtemelen de. 3 tane arka arkaya uçak şu an görünebiliyor ışıkları. Alp Dağları silüet olarak görünüyor aslında ama geniş açıda olduğum için evet, tekeri koydu. Görünmüyor olabilir. Oo baba. Muhtemelen 777. Neyse bir tura çıkalım şöyle. İki spor yapalım. Mikrofonu da ayarladık. Şimdi biraz pedallayalım. Şu tutamağı koydum. Şu an 30'da gidiyorum hız olarak. Mikrofonun da dead cat'i takılı. Bakalım ne kadar etkisi olacak. Tam şey videosu oldu bu da ha. GoPro'nun görüntü kalitesi, işte 4K'da bilmem nesi falanı filanı. Neyse şuralarda şey oldu. Kapandı mı, çekiyor mu? Çekiyor değil mi? Çekiyor çekiyor. Hadi bakalım. Canlı kameramız açık. Buradan da yeni güncelleme ile iç kamera hariç tüm kameraları aynı anda görebiliyorum. Böyle. İstersen istediğin kamerayı seçebiliyorsun tabii ki. Ama böyle toplu kamera olması bu yeni güncelleme. Yani bir aydır falan var galiba. Tam yanımızda piste ayak koydu. Öyle bir yer. Son kalan güzel günler 2023'ün. Ama insanı korkutmuyor değil bu güzellik. Ekim'in 5'i bugün. Şortla takılıyorum, tişörtle. Yani saat de akşam 5'i 20 geçiyor. Şunu kapatalım da. Bir 20 derece kadar var galiba. 20 değilse de 18 çok rahat var. Daha burası yeni biçilmiş galiba. Acayip bir çim kokusu var. Yani çok güzel. Nasıl? Çok iyi değil mi? <laughs> Swissair'ın Tokyo uçağı geliyor. Zaten uğultusundan belli olmuyor mu? Üf. <laughs> Şimdi bizim Sun Express geliyor. Ona da bakıp geri dönelim artık. Aa, çim biçme makinesi <laughs> arkada. Onun için o kadar hard geliyormuş o şey kokusu. Çim kokusu. Güzel. Evet, Sun Express'i de çektik. Artık gidelim. Bir izinli günümüzü daha bitirmek üzereyiz. Şu çakıldan gideceğim ya. Ne diyor? Wanderweg. Aa, evet, buradan buraya yakın. Burası da güzel. Evet, ben geçen buraya gelmiştim sanki.
Oo, kuşu aldı mı bilmiyorum ama çok güzel karşımızdan geldi. Geldik. Alpler görünüyor mu arka tarafta? Haftaya şuralara gideceğiz. Gerçi böyle boydan boya Avusturya'ya kadar. Fransız, İsviçre ve Avusturya'ya kadar boylu boyunca uzanan Alpler. İtalya tabii ki arka tarafı. Slovenya falan filan. Neyse. Şimdi arabamızı bisikletimizi takalım. Böyle miydi bu? Aynen. Oba. Evet, çekilmiş hali de bu. Zaten yaptığımız gibi bir öncekinde. Neyse, bu videoyu da böyle bitireyim. Zürich Havaalanı'ndan kapanışımızı yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.